Evet çocuklar, bugünkü yoga dersimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Sadece ben mi hoş bulduk dedim. Aa, tek ben hoş bulmuşum.
Biraz sessiz olabilir miyiz? Yoga dersinde sükunet istiyorum. Sessizlik en büyük, en önemli kuralımız. Sessizlik.
Sadece ben konuşuyorum ama sessizlik diyor.
Evet, bugün
Hı.
ilk önce meditasyon yaparak başlayacağız. Evet, sağ kol, sol kolumuzu uzatın.
Ben en çok, biliyor musun, ben en çok şu home konusunu çok seviyorum.
Yalnız o da onunla da home değil, om oluyor.
Ama ben home diyorum.
Sen home de. Evet, elini çek evladım. Evet. Allah kahretsin. Size bir dokununca düşüveriyorsunuz. <laughs> Sen çekil. Bir dakika.
Sen ne konuşuyorsun lan?
Şşt! Kötü çocuk yok. Evet, o elimizle oynamıyoruz. Evet, şimdi hep beraber
Hı.
derin bir nefes alıyoruz. Evet, dalga gibi olsun nefesimiz. Sanki kıyıya vuran dalgalar gibi.
Vuru.
Önce o elini çek. Önce dalga geri çekilsin, nefes al. Sonra dalga tekrar kıyıya vursun, nefes ver.
Ay ben vallahi hiç hareket edemiyorum. Çok tombişim.
Neyse, sizi de zayıflatırız. Yoga yapanlar zayıflarlar. Evet, şimdi hep birlikte uçmaya başlıyoruz.
Hı.
Hadi benim gibi yükselin bakalım.
Oha, hoca periymiş dostum.
Peri değil, levitasyon yapıyorum.
Aha.
Üzerinizde gezebilirim bak.
Arkadaşlar gerçekte bu olmaz. Bu oyunda düşünerek, yani hayal ederek yapıyoruz.
Ne münasebet olmaz. Olur bal gibi. <laughs> Namaste.
Çocuk delirdi.
<laughs>
Aa, hoca hiç öyle denilmez.
Hadi bakalım. Şimdi herkes çocuk duruşuna girsin. Çocuk duruşu. Evet, çocuk duruşu. Çocuk duruşu. Çocuk duruşu.
Ah, telefonum çalıyor. Ya! Telefonumu kırdı.
Size kaç kere söyledim.
O 13 milyon milyon.
Telefon.
Ay,
Dersimize telefon almıyoruz dedim size, değil mi? Onun radyasyonu bize zararlı. Evet, herkes önüne doğru kapansın. Güneşe selam yapıyoruz. Aferin. Güneşe selam değil. Önce çocuk duruşu. Evet.